Yarım asır sonra insanlık yeniden Ay'a gitmeye hazırlanıyor. Bu yüzyıldaki ilk insanlı ay uçuşunun hazırlıkları artık son aşamasına yaklaştı. Artemis 2 roketi Florida'daki NASA Kennedy Uzay Merkezi'nde bulunan araç montaj binasından fırlatma kompleksi 39B'ye taşındı. Bu kısım bana çok ironik geliyor çünkü dünyanın en hızlı aracı yolculuğunun bu ilk kısmında saatte 1 kilometre hızla gidebiliyor. Depodan rampaya 6 kilometrelik bir mesafe var. O mesafeyi 12 saatte geçebildi. Aynı roket fırlatıldıktan sonra 10 günde Ay'a gidip gelecek. Hatta roketin tepesindeki Orion kapsülü 4 kişilik mürettebatını dünyaya geri getirmek üzere atmosfere daldığında saatte 40 bin kilometre hıza ulaşacak. O yüzden ironik diyorum. Saatte 1 kilometreyle başladığı yolculuk saatte 40 bin kilometreyle sona erecek.
What I believe history will record
Ay'a olan son insanlı keşif 1972'de Apollo 17 ile sona ermişti.
America's challenge of today has forged man's destiny.
O gün bugündür 53 yıldır Ay'la ilgili insanlı görev hiç yapılmadı.
Oh my golly!
Geçen yüzyılda Apollo göreviyle Ay'ın yakınına veya yörüngesine toplam 9 kez gidip gelindi. Ay yüzeyine 6 kez iniş yapıldı. 24 astronot uzayda dünyadan en uzak yerlere ulaştı ve bunlardan 12 tanesi Ay'a inerek onun yüzeyinde yürüdü.
Oh, are we coming in?
Bu yüzyılda Apollo görevinin yerine mitolojide onun kız kardeşi olan Artemis göreviyle tüm bunlar yeniden yapılmaya başlanıyor.
Oh, baby. Okay, Houston, the Challenger has landed.
Peki neden? Çünkü Apollo döneminde itici güç sadece Sovyetler Birliği'ni geçmekti. Bugünse motivasyon biraz daha farklı. Artık sadece ABD ve Rusya arasında değil, pek çok ülke arasında bir yarış yaşanıyor ve üstelik bu kez yarışın sebebi Ay'da kalıcı hale gelmek, hakimiyet kurmak. Çin, Rusya ile birlikte planladığı Uluslararası Ay Araştırma İstasyonu projesiyle 2030'lu yıllarda Ay'ın Güney Kutbu'nda kalıcı bir üs kurmayı hedefliyor. Hindistan 2040 için insanlı görev takvimini açıkladı. Yani yeni uzay yarışının ödülü bu kez oraya gidip bir bayrak direği dikmekten ibaret olmayacak. Ay'ın Güney Kutbu'ndaki su rezervleri olacak, nükleer yakıt potansiyeli olacak ve elbette orada stratejik bir hakimiyet kurup kontrol etmek olacak. İşte Artemis bu yarışta Avrupa'yı, Japonya'yı ve Kanada gibi bir takım ortakları da yanına alarak kalıcı ve sürdürülebilir bir üs kurmasını sağlamayı amaçlıyor. Bu arada ikincil görevler listesinde destek veren ülkeler arasında Suudi Arabistan bile var. Orion kademe adaptöründe 4 adet uluslararası CubeSat taşınacak. Bunlardan biri Suudi Arabistan'a ait, diğerleri de Arjantin, Almanya ve Güney Kore. Bu uydular radyasyon ve güneşin etkileri gibi bir takım konuları araştıracaklar görev sırasında. İşte o yüzden günümüzdeki bu Artemis görevini çok daha geniş bir bakış açısıyla okumamız lazım.
Şu anda bu misyonun ikinci aşamasındayız. Artemis 2 bu büyük planın en kritik halkalarından biri. Az önce de söylediğim gibi bu görevde Ay'a inilmeyecek, tıpkı Apollo 8'de de inilmediği gibi astronotlar Ay'ın çevresinden dolaşıp gelecek. Amaç sistemleri insanlı olarak test etmek. Çünkü asıl hedef Ay'ın kendisi de değil. Asıl hedef Mars. Artemis 2 görevi insanlı uzay uçuşlarında birçok önemli rekora imza atacak. Astronotlar Reid Wiseman, Victor Glover, Christina Koch ve Jeremy Hansen tarihteki tüm insanlardan daha uzağa seyahat edecekler. Ayın karanlık yüzünün 7400 kilometre kadar ötesine gitmeye çalışacaklar. Bu mürettebatın başka bazı farklılıkları da var. Daha önce Ay'a inen ve orada yürüyen 12 astronotun ve Ay'ın yörüngesine ulaşabilen toplamda 24 astronotun tamamı Amerikalı, beyaz ve erkekti. Bu görevin komutanı da öyle olacak ama diğer 3 kişiden biri Kanadalı, biri siyahi ve diğeri de kadın. Artemis 2 görevinin fırlatma pencereleri Şubat ayından başlıyor ve Nisan ayına kadar belli aralıklarla devam ediyor. Şu anki plan önümüzdeki ayın hemen başında 6, 7, 8, 10 veya 11 Şubat tarihlerinden birinde göndermek. Fırlatma gününe giden yoldaki en büyük kilometre taşı ise 2 Şubat civarında yapılması planlanan ıslak prova. Bunu bir çeşit geri sayım tatbikatı olarak düşünebilirsiniz. Bu testte NASA'nın fırlatma ekibi rokete 750 bin galondan fazla süper soğuk sıvı hidrojen ve sıvı oksijen pompalayacak. Hatırlarsanız 2022'de insansız Artemis 1 görevinin canlı yayınını yaparken roketi ilk kez doldurmaya çalıştıklarında kriyojenik sıvıları uygun sıcaklıkta tutmakta sorun yaşadıklarını görmüştük ve ardından hidrojen sızıntılarıyla karşılaşılmıştı. Mühendisler Artemis 1'de yakıt yüklemesiyle ilgili engeli aşmak için kullandıkları düzeltmelerin aynısını Artemis 2'de de uyguladılar. Yani bu kez işler yolunda gibi gözüküyor ama yine de NASA'nın Artemis 2 görevini gerçekten önümüzdeki ay başlatabilme ihtimali ne diye soracaksınız. Görev yöneticisi Matt Ramsey'in buna verdiği cevap şöyle. Islak provadan sonra veri incelemeleri için biraz daha zamanımız olacak diyor. Başarı olasılığı yüksek bir takvim oluşturduklarını söylüyor. Şimdi neden takvimin sadece bazı günlerinin yeşil olduğunu da merak edebilirsiniz. Bu fırlatmanın gerçekleşebilmesi için Ayın yörüngesinde tam doğru konuma gelmesi gerekiyor. Ayrıca Orion kapsülünün de dünyaya dönüşünü ve geminin ısı kalkanı için güvenli bir açıda atmosfere girişini sağlayabilmek için en uygun günlerin bunlar olduğu tespit edilmiş. Yine de fırlatma Şubat ayında gerçekleşmezse NASA'nın Mart ve Nisan ayları başında da birkaç günlük yedek fırlatma tarihi bulunuyor. Ama şunu da belirtmek lazım, ilk planlanan tarihler bunlar değildi. Yıllar önce gidilmesi planlanıyordu. Yani astronotların SLS roketi ve Orion uzay aracıyla yapacağı bu ilk uçuş en az 5 yıl gecikmiş durumda. Uçuşun mimarisi değişti, yörüngesi değişti, hedefleri birçok kez değişti, üretim ve testler sırasında keşfedilen bir takım teknik aksaklıklar takvimi defalarca öteledi. Ayrıca programın mühendislik ve bütçe sorunları da ortaya çıktı.
Ama roketi ve uzay aracını fırlatmaya hazırlayan ekip son aylarda gerçekten çok sıkı çalıştı, iyi bir tempo yakaladı. 3 vardiya halinde neredeyse 24 saat çalışan ekiplerin roketi monte etmesi ve bu geçişi hazırlaması yaklaşık 12 ay sürdü. Ben de tüm bu gelişmeleri yakından takip etmeye çalıştım. NASA'nın darmadağınık yerlerden bulabildiğim raporlarını okudum, basın toplantılarını takip ettim. Ve bu videoyu da eksiksiz tam bir rehber amacıyla hazırladım. Alta bölümleme falan da yaptım. Gerekirse sonradan dönüp başvuru olarak, referans kaynağı olarak kullanabilirsiniz. Ve işte bu şekilde bugünlere kadar geldik. Artık roket rampada ve eğer biz de orada olsaydık, Kennedy Uzay Merkezi'nde rampanın dibinde duruyor olsaydık, kafamızı kaldırdığımızda 98 metre yüksekliğinde, yani neredeyse 30 katlı bir gökdelen boyutunda bir anıt görecektik karşımızda. Üstelik çok güçlü bir gökdelen bu. Çünkü altında motorları var. Saturn 5'i hatırlıyorsunuz değil mi? Hani bizi ilk kez Ay'a götüren o efsanevi roketi. İşte SLS, yani bu yeni roket fırlatma anında ürettiği yaklaşık 4 milyon kilogramlık itki gücüyle Saturn 5'ten %15 daha güçlü. Elbette SpaceX'in Starship roketi itki gücü bakımından biraz daha önde, hatta boy olarak da daha yüksek. Ama o henüz geliştirme aşamasında, onda da bir takım aksaklıklar ve gecikmeler yaşanıyor. Bir de o içinde insan taşımak için sertifikasyon süreçlerini henüz tamamlayamadı. Dolayısıyla SLS şu anda rampada bekleyen ve insanları derin uzaya güvenle taşıyabilecek operasyonel bir hale getirilebilmiş en güçlü roket olma unvanını koruyor. Roketin altına bakarsak o turuncu yakıt tankının hemen dibine 4 tane ana motor görüyoruz. Bunlar RS-25 motorları ve sıkı durun, bu motorlar yeni değiller. Nereden hatırlıyoruz? Space Shuttle uzay mekiği programından, o araçların arkasında da kullanılıyordu. NASA tamamen yeni bir motor tasarımı için gereken yüksek maliyet ve uzun test sürelerinden tasarruf edebilmek amacıyla envanterinde bulunan bu teknolojiyi SLS'e entegre etmeyi tercih etmiş. Roketin tepe kısmında mürettebatı taşıyacak olan Orion uzay aracı yer alıyor. Bu kapsül yaklaşık 9 metreküplük yaşanabilir bir iç hacme sahip. Yani bu da kabaca 2 tane minivana eşdeğer. 4 kişilik mürettebat orada yaşayacak. Planlanan 10 günlük görev süresince beslenme, uyku, egzersiz, hijyen, tuvalet vesaire gibi tüm temel ihtiyaçlarını o entegre alanın içinde karşılayacak. Artemis 1 görevinde Orion Ay'a insansız olarak gönderildi ve sistemleri, yapısal bütünlüğü insansız olarak test edildi. Artemis 2 ile birlikte ilk kez aktif yaşam destek sistemleri devredeyken insanlı bir uçuş gerçekleştirilecek. Zaten Artemis 2 görevinin temel amacı sistemin insan fizyolojisini destekleme kapasitesini doğrulamak. Peki şimdi tüm bu hazırlıkların tamamlandığını, işte ıslak provaların falan bitirildiğini, fırlatma gününün geldiğini varsayalım.
Bu 10 günlük ay görevinde neler olacağını adım adım görelim. Devam etmeden önce benim dijital seyahatlerimde uzun zamandır yol arkadaşım olan ve görünmez tehlikelere karşı adeta bir kalkan haline gelen NordVPN'den bahsetmek istiyorum. Çünkü çoğumuz VPN'i sadece erişim engellerini aşmak için kullanıyoruz ama işin aslı bu sadece buzdağının görünen kısmı. Gün boyu araştırmalarımı yaparken onlarca farklı kaynağa girip çıkıyorum. Sizler de öylesinizdir eminim ve bu sırada dalgınlıkla tıkladığımız bir link ya da indirdiğimiz masum görünümlü bir dosya tüm kişisel verilerimizi riske atabilir. İşte NordVPN'in Threat Protection Pro özelliği tam da burada devreye giriyor. Arka planda sessizce çalışan bir güvenlik görevlisi gibi kötü amaçlı yazılımları, rahatsız edici reklamları, tehlikeli siteleri cihazıma daha hiç ulaşmadan durduruyor. Özellikle kafelerde ya da havaalanlarında halka açık Wi-Fi ağlarını kullanırken verilerimin şifrelendiğini ve Dark Web Monitor sayesinde şifrelerimin sızdırılıp sızdırılmadığını kontrol edebildiğimi bilmek bana büyük bir huzur veriyor. Eğer siz de dijital güvenliğinizi şansa bırakmak istemiyorsanız şu anda harika bir fırsat var. NordVPN.com/Barış Özcan adresine giderek 2 yıllık plana abone olduğunuzda ek 4 ay hediye kazanıyorsunuz. Üstelik 30 günlük para iade garantisiyle hiçbir risk almadan bu deneyimi yaşayabilirsiniz. Merak edenler için her zaman olduğu gibi bu kanala özel link açıklamada. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Fırlatma gününde Artemis 2 ekibi kıyafetlerini giyecek, son kontrollerden geçecek ve mürettebat taşıma araçlarıyla Florida'daki NASA Kennedy Uzay Merkezi'nde bulunan fırlatma rampası 39B'ye gidecek. Mobil fırlatıcı üzerinde duran 98 metrelik SLS roketinin üzerindeki Orion uzay aracına yerleşecekler. Fırlatma ekibi SLS yakıt tanklarını sıvı oksijen ve sıvı hidrojenle dolduracak. Rehberlik, iletişim ve aviyonik sistemleri tek tek kontrol edilip doğrulanacak. Kalkıştan 12 saniye önce hidrojen ateşleyicileri, yaklaşık 6 saniye sonra da roketin 4 RS-25 motoru ateşlenecek. Geri sayım sıfıra ulaştığında bağlantı hortumları geri çekilecek ve yolculuğa başlama izni verilecek. Ay roketi uzaya doğru hızlanmak üzere 8.8 milyon poundluk itki gücü üretecek ve yaklaşık 2 dakika sonra katı yakıtları tükenen hızlandırıcılar serbest bırakılacak. Çekirdek aşama ve RS-25 motorları Orion'ı ve mürettebatı uzaya itmeye devam edecek. 3 dakika sonra Orion'ın hizmet modülünü çevreleyen koruyucu paneller fırlatılacak ve güneş panelleri açığa çıkacak. 6 saniye sonra fırlatma iptal sistemi Orion'dan ayrılacak. Bu aşamada mürettebat güvenli bir şekilde dünyanın yörüngesine ulaşmış kabul ediliyor ama yine de hizmet modülü motorlarını kullanarak görevi iptal etme olasılığı hala var. Fırlatmadan yaklaşık 8 dakika sonra SLS çekirdek aşama motorları kapanacak. ICPS olarak kısaltılan geçici kriyojenik itki kademesi ve Orion çekirdek aşamadan ayrılacak. Orion'un 4 güneş paneli açılacak. Bunlar uzay aracına güç sağlayacak ve Ay'a gidiş dönüş yolculuğu sırasında doğrudan güneş ışığından çıktığı zamanlarda pillerini şarj edecek.
90 dakikalık tam bir yörünge hareketinden sonra roketin üst kademesi olan ICPS'in motoru ateşlenecek ve Orion'ı alçak dünya yörüngesinden yüksek dünya yörüngesine taşıyacak. Bu yörüngede dünyadan 74 bin kilometre kadar yükselmiş olacaklar. Artemis 2 mürettebatı ve Houston'daki görev kontrol merkezi astronotlar hala dünyaya nispeten yakınken bazı testler yapmaya başlayacak. Önce Orion üst kademeden ayrılacak. Boşalan ICPS ve Orion kademe adaptörü yakınlaşma operasyonları gösterimi adı verilen manuel bir pilotaj testi için hedef olarak kullanılacak. Yani adeta bu minivan büyüklüğündeki uzay aracını elle kumanda ederek test edecekler. Bu test gelecekteki mürettebatları diğer uzay araçlarıyla kenetlenme ve ayrılma işlemlerine hazırlamak için yapılacak. Çünkü gelecekteki ay görevlerinde üsse gidip gelirken bu tür manevralardan bol miktarda yapılması planlanıyor. Bunun için Artemis 2 astronotları kameraları ve Orion'un pencerelerinden görüş hattını kullanarak uzay aracını ICPS'e yaklaştırıp uzaklaştıracaklar. Ve bu sırada Orion'un manevra kalitesini, donanımlarını, yazılımlarını değerlendirecekler. Bu testlerin ardından yaşam destek, iletişim, navigasyon gibi bir takım iç sistem performanslarını test etmeye başlayacaklar. Uzay aracından verileri toplayacaklar ve yaklaşık 23 saat sonra Orion'un hizmet modülü Ay'a geçiş enjeksiyonu ateşlemesini gerçekleştirerek Orion'u dünya yörüngesinden çıkartıp yaklaşık 4 gün sürecek Ay yolculuğuna itecek. Bu Ay görevinde dikkat ederseniz 8 rakamına benzer bir uçuş rotası planlanmış durumda. Yolculuk sırasında astronotlar radyasyon sığınağını test edecek, acil durum prosedürlerini uygulamaya ve uzay aracının sistemlerini değerlendirmeye devam edecekler. Artemis 2 mürettebatı daha sonra Ay'ın bizim tarafımızdan görülemeyen uzak kısmına geçecek ve orada da yaklaşık 7400 kilometre kadar derin uzaya doğru ilerleyecekler. Böylece hem 50 yılı aşkın bir süredir Ay'ın karanlık yüzünü ilk kez gören hem de dünyadan en uzak noktaya ulaşan insanlar olacaklar. Bu süre zarfında görev kontrolle uzay aracı arasında kısa bir iletişim kesintisi de yaşanacak. Mürettebat ayın karanlık yüzünden dönerken o meşhur Earthrise yani dünyanın doğuşu fotoğrafındakine benzer görüntülerle karşılaşacaklar. Peki oraya kadar gidip sadece öyle pencereden mi bakacaklar? Hayır. İnsan gözü bildiğiniz gibi en gelişmiş kameralardan bile daha geniş bir dinamik görüntüleme aralığına sahip ve işte onlar da bu yeteneği kullanacak. Mürettebatın en önemli görevlerinden biri jeolojik gözlem. Ay yüzeyindeki kraterleri, o gri ve beyazın binbir tonunu yani albedo farklılıklarını çıplak gözle analiz edecekler. Özellikle ayın kraterlerle dolu, bizim hiç görmediğimiz arka yüzünü geçerken gelecekte Artemis 3 ve Artemis 4'ün ineceği potansiyel bölgeleri araştıracaklar. Robotların, kameraların kaçırabileceği derinlik algısını ve renk tonlarını bir insanın oradayken nasıl algıladığını not edecekler. Orion daha sonra fazla yakıt harcamayı gerektirmeyen bir serbest dönüş rotasıyla dünyanın yer çekimi tarafından çekilecek ve 4 günlük dönüş yolculuğunu gerçekleştirecek. Atmosfere girmeden önce Orion'ın mürettebat modülü hizmet modülünden ayrılacak. 12 itici Orion'ın dünya yüzeyinden yaklaşık 120 kilometre yüksekte aracın giriş açısını ayarlayacak. Sonrasında dünya atmosferine saatte yaklaşık 40 bin kilometre hızla girip bir sekme hareketi yapacaklar. O sırada yerçekimi kuvvetinin 4 katı bir oranda yavaşlayan mürettebat dünyada hissettiklerinden 4 kat daha ağır hissedecek. Orion'un ısı kalkanı uzay aracını güneş yüzeyinin yaklaşık yarısı kadar sıcak bir ortamda korumaya çalışacak. İnişi yavaşlatabilmek için Orion kapsülü 11 paraşütten oluşan hassas bir açılma dizisini başlatacak. 3 ön bölme kapağı paraşütü öncelikle paraşütlerin üzerinde duran koruyucu termal kapağı ayıracak. 2 sürükleme paraşütü mürettebat modülünü yavaşlatıp dengeleyecek ve ardından ayrılacak. 3 pilot paraşüt 3 kilometre yükseklikte ve saatte 200 kilometre hızla giderken 3 ana paraşütü açacak. Bu paraşütler mürettebat modülünü saatte 30 kilometreden daha düşük bir hıza yavaşlatacak. Ve Orion dünya atmosferine girdikten sadece 16 dakika kadar sonra Kaliforniya kıyılarının yaklaşık 50 deniz mili açığında Pasifik Okyanusu'na iniş yapacak. Ve böylece görevlerini tamamlayan mürettebat 10 gün sonra ilk kez dünyaya ayak basmış olacak. Bunu sadece Ay'a insanlı bir yolculuk gibi de görmemek lazım. Astronotlar uzayda bir takım deneyler gerçekleştirecek. Yanlarında bilim kurgu filmlerini aratmayan mikroskobik bir takım yolcular taşıyorlar. NASA'nın Space Radiation and Tissue Chip adını verdiği bir deney bu. Yani Türkçesiyle doku çipleri taşıyorlar. Biliyorsunuz derin uzaydaki radyasyonun insan vücuduna etkisi Mars yolculuğunun önündeki en büyük engellerden biri. İşte bu yüzden astronotlar kendi hücrelerinden üretilmiş kalp, kas ve sinir dokusu taklidi yapan canlı hücre çipleri taşıyorlar yanlarında. Tıpkı Avatar filmindeki gibi astronotların biyolojik kopyaları onlarla birlikte radyasyona maruz kalacak. Böylece bilim insanları astronotun kendisinden kan almaya gerek kalmadan bu çiplerdeki değişimleri inceleyerek radyasyonun organları nasıl yaşlandırdığını hücresel düzeyde görebilecek. Ayrıca Archer adı verilen bir çalışmayla uyku ve hareket düzenleri milimetrik hassasiyetle takip edilecek. Yine ikincil yük olarak adlandırılan bazı minik CubeSat uydularını da derin uzaya bırakacaklar. Videonun başında da söz ettiğim gibi. Aralarında sadece NASA'nın değil Almanya'nın, Arjantin'in, Güney Kore ve Suudi Arabistan gibi ülkelerin ortak geliştirdiği bir takım uydular bunlar. Ve ayın radyasyon haritasını çıkaracaklar. Kimisi de Space Weather denilen o uzayın havasını koklayacak. Uzay keşfi doğası gereği bir çeşit risk yönetimidir arkadaşlar. Ancak Artemis 2 için Bu riskler artık matematiksel olasılıkların ötesinde fiziksel bir takım gerçeklere de dayanıyor. Bu görevin önündeki en büyük teknik engel Artemis 1 görevi sonrası yapılan analizlerde ortaya çıktı. O da ısı kalkanı. Orion kapsülü Artemis 1 dönüşünde atmosfere girdiğinde beklenenden farklı bir aşınma davranışı sergiledi. Isı kalkanı üstündeki o koruyucu malzeme, yani Ev-Coat, öngörülen şekilde yanıp yok olmak yerine bazı bölgelerde parça parça koptu. Mühendislik dilinde buna kömürleşme kaybı deniyor. Bu durum kapsülün güvenliğini her ne kadar tehlikeye atmasa da içinde insan taşıyan bir araç için kabul edilebilir risk sınırlarının üstünde. O yüzden NASA mühendisleri bu sorunu çözmek için kalkanın kendisini değiştirmek yerine fiziği lehlerine kullanmayı seçtiler. Artemis 2'nin atmosfere giriş yörüngesi değiştirildi. Kapsül bu kez atmosfere farklı bir açıyla girecek. Bunu denize bir taş atmak gibi düşünebilirsiniz. Dik olarak atarsanız çok sert bir tepkiyle karşılaşırsınız. Bunu azaltmak için ne yaparsınız? Taşı sektirirsiniz. İşte onlar da bunu yapıyorlar ve bu yeni rota ısı yükünün kalkan yüzeyine dağılımını değiştirdi ve malzemenin parçalanmasını da engelleyecek şekilde hesaplandı. Yolculuğun ikinci büyük risk faktörü ise az önce de sözünü ettiğim radyasyon. Aslında geçen yüzyıldan beri düşünülen, kara kara düşünülen radyasyon. Zaten bu amaçla Uluslararası Uzay İstasyonu'nda da bir takım denemeler yapılıyor ama biliyorsunuz o dünyanın manyetik kalkanının içinde, yani Van Allen kuşaklarının bizim tarafımızda korunaklı bir bölgede uçuyor. Ama Artemis 2 mürettebatı bu doğal koruma kalkanının dışına çıkacak. Van Allen kuşaklarının içinden geçerken, derin uzayda yol alırken yüksek enerjili parçacıklara maruz kalacaklar. İşte kapsülün içindeki sensörler ve astronotların giyeceği özel yelekler gelecekteki Mars yolculukları içinde hayati önem taşıyan insan bedeni üzerindeki radyasyon etkisi verilerini toplayacak. Bu görevle ilgili kişisel olarak beni en çok heyecanlandıran yenilikse O2O teknolojisi, yani Orion Artemis 2 Optical Communication System. Bugüne kadar uzaydan gelen görüntüler, o ayda izlediğimiz meşhur görüntüler hep radyo dalgalarıyla taşındı. Radyo dalgaları güvenilir ama bant genişliği çok sınırlı. Zaten o yüzden çamur gibi görüntüler gördük. İşte bu yeni geliştirilen O2O sistemi ise veriyi radyo dalgalarıyla değil lazer ışınlarıyla taşıyacak. Ve bu sayede veri aktarım hızının radyo frekanslarına göre yaklaşık 100 kat artması hesaplanıyor. Astronotlar Ay'a giderken, Ay'ın çevresinde dönerken bizden 385 bin kilometre uzaktan dünyaya kesintisiz, hatta yüksek çözünürlüklü video akışı gönderebilecek. Biz de o anları böyle piksellenmiş donan görüntülerle değil de umuyorum ki kristal netliğinde bir yayınla izleyeceğiz. Ben öyle ümit ediyorum. Çünkü o gün geldiğinde, o motorlar ateşlendiğinde ben yine ekran başında canlı yayında olacağım. Tarihin bu kırılma anına hep birlikte tanıklık etmek, o gürültüyü, o yükselişi ve tabii ki bu yüzyılda başka bir gök cismine yapılacak ilk insanlı uzay yolculuğunu hep birlikte görüp yorumlamak için Şimdiden hazırlıklarımızı yapmaya başladık. Eksik bilgilerimizi derledik, toparladık ve artık hazırız. O zamana kadar merakla ve sabırla beklemedeyiz.